Olsun çamurdan olsun. Beş oğlan olacağına bir tane kızım oluvereydi ya. Sağ ol kızım, ellerine sağlık.
Kız, niye çağırıverdin bunu ayol?
Sağ olsun Emine yardım ediverdi bana. Domateslerimi sıktı, tarhanamı döküverdi.
Ver bakayım şunu bir. Ay, eğişmiş bu ayol. Eğişi taranı hiç sevmem.
Ee, sen ne yaptın? Kızın çeyizini bitirebildin mi?
Bitti çok şükür. Dantelleri az tuttum. Gençler sevmiyor artık eskisi gibi.
Ha, öyle çıplak çıplak bırakıveriyorlar şimdi eşyaları.
Ee, gençten zevkleri denişti artık. Misal benim oğlan. Şişman kız hiç sevmez. Kendi yediğine içtiğine dikkat eder. Alcaya kızın da formuna şöyle bir iyice bakar. Geçen de bana, ana ben incecik dal gibi bir kız istiyorum dedi. Ben de tam da oğlumun istediği gibi incecik bir kız buldum. Bademlerden. Varlıklı bir ailenin kızı. Bir dededen zeytinlikler kalmış, öbür dededen bağlar bahçeler.
Değil mi be?
Hmm. Yakında istemeye gideceğiz muhtarla.
Ay cehennemin dibine gidin değil mi?
Hem de kızın anasıyla babası kapıya gelen görücülerden öyle fantastik, garip şeyler istemiyormuş.
Beğendiniz mi yaptığınızı?
Ulan tarla sıçanı suratlı galleş. Sen benim onurumla oynamaya utanmıyor musun hiç? Hemen kaldırıp her zaman buluştuğumuz yere gel Osman.
Da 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 var giderim, da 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 var giderim, Emine'me selam ederim, Emine'me selam ederim. Anne ah! Ah niye her yer dönüyor ya? <laughs> Emine seni görünce bütün dünyam dönüyor. Kınalı kuzum.
O dünyayı başına yıkıvereceğim şimdi senin.
Ah! Ah! Ne oldu kuş üzümüm? Niye celallendin ki?
Anana sor bakayım ne diyecek?
Anam mı sinirlendirdi seni?
O anan olacak börülce suratlı kadın istikbalimle oynadı benim. Herkesin içinde dalga geçti benimle. Hepsi senin yüzünden.
Hayda! Benim ne suçum var buzlu bademim?
Badem deme lan bana. Badem deme lan. Keçi boynuzu suratlı kıracaksın şimdi kafanı.
Niye demeyecekmişim Çağla bademim? He?
Artık bademlerden istediğiniz kıza dersin acı badem.
Ne kız lan?
Ananın senin için istediği kız.
Kime? Bana mi?
Yok dedi ne?
He, dedem rahmetli oldu Emine ya.
Vallahi boş boş konuşma. Kıracağım vallahi diyorum sana.
Kır, kır, vur, Kıymalı pidem, patlıcan oturtmam, vur, yüreğime yüreğime vur. Ekşili köftem, meyhane pilavım.
Yeter la, midem kalktı. İltifat edeceğim diye bütün yemekleri kattın karıştırdın birbirine.
Çok seviyorum seni Emine. O yüzden nimet kadar seviyorum seni, Allah çarpsın.
Çok seviyorsun da niye başka kız istiyorsunuz o zaman?
Ha benim haberim yok. Şekerparem benim hiçbir şeyden haberim yok. Anam kendi kendine gelin güvey olmuştur herhal.
Lan eşek kadar adam oldun. Adana babana laf geçiremiyor mu da? Ben Emine'yi seviyorum, başka kızı istemiyorum diyemiyor mu?
Dedim, yüz kere de dedim, bin kere de dedim. Yemin ediyorum bir bilsen kaç kere dedim. Onlar kendile kafalarına göre manevra yapıveriyorlar. Ben ne edem, çilekli pastam. Yemin ediyorum senin için neler yaptım, ne yollara kat ettim biliyor musun? Bizim iş olacak Emine. Yemin ediyorum olacak. Hem asıl sen o işi bana sor ne olacak diye. <laughs> Elmalı durdam.
Ne soracağım lan sana? Artık gına geldi seni dürtmekten. O anana selam söyle. Bir de de ki istediği kızı alsın sene.
Ya oradan topluyor. Aa öbür taraftan pörtlüyor arkadaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.